Bugünkü hali evin koridor işte. Mazılka düştü. Yukarıları temizlendi.
Ne yapacağım
Yerler temizlendi. Çamurlu olan yerlere mireje takıldı. Benim akşam ustalığım biraz çimento attım oraya duvara. Serpme. Aa, burası kapı kapandı buradan. Bacaları ne olur ne olmaz kapatmayacağım onları. Buraya bir kalın odun attım. Bütün odalara böyle bir attım.
Koştum başka oynama.
Bu benim yatak odam. Burası şimdi.
Ali
Nerede? Burada da mereje uruldu banyo olacak yere. Burası az önce açıldı. Buradan çekettik işte. Jülde'nin camı nerede olacak hani? Buraya tavana yukarı greda büyük attık. Elektrikçinin geçmesinden devam olacak. Cansel'in odası mireje uruldu duvarlara, karşıya uruldu. Orada kapı olacak hani. Orası.
Yapma.
Camcıyı bekleyeyim gelsin.
Yani kime bakmışsın dostum? Sen dünya görmüşsün dostum.
Ah.
Ne olsun
Video yapayım böyle. Hasan selam ver.
Bak bak tanesi buraya.
Aleykümselam ve rahmetullah.